Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Franklin'e e, üstünü başını düzelteceğiz. Güzel kıyafetler giydireceğiz. Havaya göre uzun kollu kısa kollu diye işte. E, sonra berbere gideceğiz. Güzel bir tıraş olacağız. Hatta saç ektireceğiz. Sakal belki pek yakışmaz Franklin'e diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Yine de bir şansımızı deneyeceğiz. Neyse önce bir giydirelim ama dur. Önce bir havaya bakalım arkadaşlar. Soğuk sıcak. Nasıl hava hava?
I think you wore out your welcome.
İnsanların giydiği kıyafetler mesela. Hmm, herkes uzun giymiş. O zaman biz de öyle giyelim. Uzun kol ve eşortman. Hemen. Odaya niye girmiyorsun ya? Ha işte şuradan giyelim. Güzel bir kombin yapacağım. Hiç Franklin'in takım elbisesi yok. Durun, kıyafetler neredeydi? Ha, pantolon. Ee, pantolon şöyle olsun ya. Eşortman olsun. Sonra ayakkabı. Bu güzel ya bence. Üstümüze ne seçsek? Yok, şort değil. Bir dakika. Arıyorum ve buradan da bir şeyler bulduk. E bence bu şu an iyi. Yani herhalde bu şekilde Franklin'i sever kızlar. E, o zaman bir de şeye gidelim. Berbere berbere. Konuştuğumuz gibi berber yakında bir yerde vardır. Burada var mesela en yakın. Hemen motorumuzu alıp gidelim. Ya bu video biraz kısa olacak. Müziği kapat. Işıkları da kapat, tamam, böyle daha iyi sanki. O zaman yavaş yavaş gidelim ya. Yavaş dediğime bakmayın, motorla hızlı gideceğiz. Taksi gibi değil bu sefer. Bu sefer hızlı ve güzel gideceğiz. Arkadaşlar bu arada daha çok G T A beş videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ve en önemlilerinden biri de yorum yapmayı unutmayın. Berbere daha gelmedik ki, niye orada işareti kaldırdı, neyse. O zaman burası ne lan? Neyse o zaman arkadaşlar berbere geldik işte. Şöyle durduk. Bir Franklin'e bir saç lazım ya. Ben bunu kel kafalı yapmıştım ama kaç paramız var? Tamam tamam, daha paramız yeter.
Ready for a trim?
bin dolardan fazla var.
What do you have in mind?
Evet abla, tıraş olacağız. Şimdi önce saça bakalım, saç. Saç nasıl olsun?
Yok ya, bu biraz kısa gibi. Franklin'e bak. Bu kombine bence bu daha çok yakışır. Bir de ona bir sakal bakalım önce. Sakal yok. Güzel bir sakal yokmuş. Berber ablada. Ben bakalım saçları da. Bu saçlar ne böyle? Hep saçma sapan modeller. Son biz bunu yapalım bir dakika. Diğer modele de bir bakayım. Bununla aynı model değil mi ya? Ama bu biraz daha kısa sanki.
Ooh, ooh.
Hem daha ucuz, bunu yapıyoruz.
<laughs> Oh, yeah. It's fine. Yep.
Bu video hiç uzun sürmedi ya. beş dakika falan olmuştur herhalde. Önceki video da öyleydi.
Thanks for stopping by.
Banka so- pardon market soyma operasyonu. Ama bir dahakine e, banka soyma da gelir arkadaşlar. Motor nerede? Motor. Heh, buradaymış. Tamam, evet.
Yeah, I gotta get some new kicks for my baby mama.
Park etmiştik buraya. Müzikler kapalı. Dur önce bir kaskımızı takalım. O sırada evin yolunu zaten biliyoruz. Şöyle ama gidelim. Şöyle ben G T A beş hep oynamıyorum. Çok e, işte nadir.
Hey, man.
O kadar para verdik zaten.
Call me at the place tonight.
Ama ben yine oynuyorum arkadaşlar. Öyle hiç oynamıyorum değil yani.
Fucking crazy.
İnşallah bu video bari çok izlenir.
Hey, Franklin, why don't you come over here and let me take care of that lonely ass?
Abla şimdi seninle uğraşamayacağım. Biz eve gideceğiz sadece. Şunu koyayım o zaman yerine.
We definitely hanging later. Yeah, dog.
Şöyle neyse, bu kendi yerine girer. Aman arabaya zarar vermeyelim de. Şimdi evimize gidelim. Zaten gece olmuş. Evde zaten şarkı çalıyor. Ve bir yatalım yatağımıza. Ve evet arkadaşlar, e, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarıma da like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.